Yeşermeye
Fethiye ve Muğla'nın birçok bölgesinde meydana gelen orman yangınlarında geride kalmış canlar için mücadele eden ve başarılı işlere imza atan Hayvan Kurtarma Ekibi bölgede yaşadıklarını F R T T V mikrofonuna anlattı. Bu işin sadece gönüllülük esasıyla yapılacağının altını çizen Hayvan Kurtarma Ekibi lideri Ayten Aktepe, her zaman onların yanında olmamız gerekiyor. Bir gönüllü olarak bizim için gönüllülük esastır. Her hafta sonu biz alanlara gidiyoruz, bölgeye gidiyoruz şeklinde konuştu.
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında ben gönüllü hayvanseverim. Yıllardan beri e, alanlarda besleme yapan e, bir insanım. E, kedi köpeklerde e, ve işte e, rahatsız olan hayvanları bulup tedavilerini yaptırıyoruz biz. E, o şekilde ben e, dediğim gibi gönüllü hayvanseverim ama daha sonrasında e, otuz bir Ağustos'ta Ovacık yangınından sonrasında e, ben saat yedi buçuk sekiz gibi alandaydım. Alana gittiğimde soğutma yapılmıştı ve orada U M K'de çalışan arkadaşlar, ormanda, e, görevlileri ve itfaiye mevcuttu. Ve orada görevlilere sordum neresi yandı, işte burası yandı diye gösterdiler ve benim elimde bir box'la birlikte ben alanı arama tarama çalışması yapmaya başladım. Tam, e, belli bir noktaya çıktığımda da arkamdan bir beyefendi bana seslendi, e, hanımefendi diyerek. Ben de indim aşağıya, işte biz dedi basındınız, ne yapıyorsunuz diye sordu. Ben de geride kalan canları aramaya geldim dedim. Ve bu şekilde e, orada, e, basında dediler ki röportaj yapalım mı sizinle diye sordular bana. E, ben de ki tabii ki dedim, çünkü alan çok büyüktü. Tek başıma orayı arama tarama yapma çalışmam çok zor olacaktı. Ve ben, e, orada insanlara, Fethiye'deki gönüllü hayvanseverlere seslenişte bulundum. Lütfen lojistik desteğe ihtiyacımız var. Bu alanı tek başımıza, e, mümkün yok. Yani tek başıma aramam mümkün değil idi. Ve iki saat içinde, e, sağ olsun Fethiye'de arkadaşlarımız duyarsız kalmadı ve alana geldiler. Toplam kırk beş kişiyle birlikte biz orada arama tarama çalışması yaptık. Ve, e, epey bir sayıda canlı, e, kaplumbağalara ulaştık. Tabii maalesef hayatlarını kaybeden kaplumbağalar da vardı. E, biz bulduğumuz kaplumbağaları hemen doğaya salmadık. Herhangi bir problem, bir sorun var mı diyerek, e, veterinere götürdük. Ben buradan gerçekten Fethiye'deki veteriner hekimlere çok teşekkür ediyorum. Neden ediyorum? Özellikle bölge veteriner hekimi Osman Aydın Kara hocam her zaman bizim destekçimiz oldu bu noktada. Ee, biz, e, bulduğumuz hayvanları, e, götürdük hocalarımıza. Hocalarımız tedavi etti. Tabii ki Fethiye'de diğer klinikteki arkadaşlarımız da bize yardımcı oldular. Daha sonrasında da, e, maalesef, e, Seydikemer'de de yangınlar çıkmaya başladı. E, ve, e, Fethiye'de aslında şöyle, e, bir hayvan kurtarma ekibi kuruldu. Ve beni de hayvan kurtarma ekibinin lideri olarak, e, seçti arkadaşlarımız. Ve bu şekilde biz yanan bölgelere giderek, e, söndürülmüş alanlar, özellikle uzmanlara sorarak, Eee, biz olanlara gittik ve, eee, kaplumbağaları, işte canlı hayvanları bulduk. Dediğim gibi tekrardan onları tedavi etmek için veteriner hekimlerimiz aşağıdaydı ama şunu yaptık, bizim için çok önemliydi. Ben, e, buradan Seydikemer'de, e, barınağındaki Berke hocam, gerçekten biz alana gitmeden önce, yine dediğim gibi alanda bulunan, e, Fethiye'den gelen alanda bulunan, e, veteriner kliniğinde, işte bölge veteriner kliniğinde Osman Aydın hocam hep al-, yanımızdaydı. Biz alana gitmeden yangın olduğunda bize hocalarımız ne yapmamız gereken noktasında bize bilgiler ver-, verdiler. Biz de bu bilgileri alarak alana girmeden öncesi bütün ekibimizin bütün kıyafetlerini, sağ olsun burada esnaflara da ben çok teşekkür ediyorum ve bunu organize eden insanlarımız oldu her bir bölümde Fethiye'de, siz de biliyorsunuz. Ee, ve bu kıyafetler, işte yanmaz ayakkabılar, baletler, düdükler bütün ekiplerimize giydirdik. Hiçbir, e, kişi alana çıkarken benim ekibim özellikle hiçbir yan-, yanmaz ayakkabısı olmayan kişiyi alana sokmadım. Ve, e, takriben yüz altmış kişimiz vardı ve grup grup çıktık. Her çıktığım grupta da onların yanındaydım. Çünkü, e, dediğimiz gibi alana inmeden önce hocalarımız bize bilgi verdi. Yabani hayvanlar noktasında biz araştırmalar yaptık ve bunun yanı sıra da, e, hekimler de bize bilgi verdiği için ona göre davrandık. Özellikle domuzlar, mesela domuzlar gördüğümüz zaman biz müdahale edemeyeceğimizi, e, ve alanda zaten, e, hekimler beklediği için, e, onların doğrultusuyla birlikte hayvanlarımızı kurtarmaya çalıştık. Çok sayıda hayvanlara ulaştık ve bunun yanı sıra da beni duyanlar, e, bu afet bölgelerindeki liderler beni aradılar. E, işte Ayten Hanım nasıl yapabiliriz, Ayten öğretmenim nasıl yapabiliriz? Onlara da telefonda elimden geldikçe neler yapılması noktasında yardımcı oldum. E, ve, e, biz alana çıkmadan önce dediğim gibi uzmanlara sorduk. Gene aynı şekilde Seydikemer'de, e, orman işletme müdürlerimiz bizlere gerçekten bu konuda çok yardımcı oldular. Şeflerimiz, e, neler yapmamız konusunda bize bilgiler verdiler. Aslında şu önemli bana göre, bir şeyi araştırarak yapmak lazım. İşin, işi kişi bilen kişilere bilgilerini alarak yola girdik. Ve, e, bu noktada da çok, e, canlı, e, hayvana da ulaştık. Hem de kendi sağlığımızı, canımızı da tehlikeye atmadan, e, o canlara dokunmaya çalıştık. E, ve bunun yanı sıra da bizi alanda gören, e, Profesör Doktor Mehmet Emin Binpınar hocamız bize çok yardım destek oldu bu konuda.
O konuya girecektim.
Tamam.
Ee, bir bakanlıktan yardım geldiğini duymuştum.
Hı. Geldi.
Ben sizi çok yakından takip ediyorum, yakından takip ediyorum Ayten öğretmenin yaptıklarını.
Hı hı.
E, güzel şeyler yapıyorsunuz, güzel işler başarıyorsunuz ve sesinizi duyan, bakanlıktan duyanlar olmuş ve size Fethiye'de yardım gö- geldi.
Hı hı. Hı hı.
Mama yardımı gibi hayvanlar için.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle anlatayım. Biz alandayken, e, Bakanımızla ya, e, gö-, e, gördük tesadüfen onu da. Durumu anlattık. Gördü bizim çalışmalarımızı. Daha sonra da irtibat haline geçtik. E, sağ olsun bize çok destek, e, verdiler. Aynı şekilde, e, Ömür Bey de, e, Muğla Çevre İl Müdürümüz Ömür Bey de. E, daha sonrasında, e, Profesör Doktor Mehmet Em-, Emin Binpınar, e, bizlere, e, geride kalan, e, canlılar için de, e, mamalar gönderdi. Şimdi biz neler yapıyoruz? Aslında bundan biraz bahsetmek istiyorum. Aslında bizim işimiz yeni başladı. Şöyle yeni başladı. Geride kalan canlıları biz her hafta sonu Seydikemer'e giderek...
Evet, bu çok önemli bir şey. Her hafta sonu sahadasınız, alandasınız.
Evet, evet, e, bırakmadık çünkü onları. E, alanda olduğumuz için, e, gördük yani o hayvanların ne kadar zor durumda olduğunu, neler yaşadıklarını gördüğümüz için tabii ki bırakmayacağız. Her zaman onların, e, yanında olmamız gerekiyor bir gönüllü olarak. Bizim için gönüllülük esastır. Biz her hafta sonu Seydikemer'e gidiyoruz. Ben buradan gerçekten Yakup Başkanıma, aynı şekilde, e, Zabıta Müdürümüz Halil Bey'e ve, e, barınaktaki veteriner, e, de çalışan Berke hocamıza ve ekibine ben buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Desteklerini hiçbir zaman bizden, e, bırakmadılar.
Esirgemediler.
Evet, aynen öyle ve biz gidiyoruz, bize imkanlar veriliyor. Şimdi biz neler yapıyoruz? Aslında bundan biraz bahsetmek istiyorum. Her hafta sonu biz, e, alanlara gidiyoruz, bölgeye gidiyoruz. E, dediğimiz gibi, e, Seydikemer'deki işte, e, zabıta müdürümüz, e, bize yeşillikler temin ediyor. Çünkü doğanın dengesini de bozmamamız gerektiğini düşünüyorum ben. E, ve oradaki, e, pazarda kalan, geri kalan aslında yeşillikleri de değerlendirmiş oluyoruz. O yeşillikleri alanlara bırakıyoruz. E, ve daha sonrasında da köy şehir merkezlerine iniyoruz. E, ve kedi köpekleri de
Merkezi yerlerdeki, bölgedeki hayvanlar için de.
Evet, tabii onu, ayrıyetten de onları da besleme yapıyoruz. Kedi ve köpekleri de beslemeler yapıyoruz biz. Bu bizim için çok kıymetli. Ee, ben tabii ki buradan, e, teşekkür etmem gereken, e, Fethiye de bizim için çok kıymetli. Alim Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. E, Esat Müdürüme, e, Mahmut Müdürüme, onlar da bize ve, ve Veli Pabuççu Hocam gerçekten bizlere onlar da desteklerini hiçbir zaman esirgemiyorlar. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu çalışmalar bir ekip işi olduğunu düşünüyorum ben. E, zaten, e, benim her zamanki şeyim şudur. Biz bir ekibiz. Biz hayvan kurtarma ekibiyiz. Biz hepimiz bir şeyler yapıyoruz. E, hepimiz aynı amaca gidiyoruz. Dediğim gibi biraz önce de gönüllülük esastır bizde. Bunu gönülden yapıyoruz.
Bunun yanı sıra daha bitmedi. Biz, eee, çevre temizliğine de çok yıllardır, eee, bu da benim için çok kıymetli. Beni takip ediyorsanız az buçuk biliyorsunuzdur.
Evet.
Tabii ben hep gizli kahramanımdır, eee, belli etmiyorum ama biz ormanlarda da çevre temizliği çünkü, eee, oradaki, eee, şişeler, camlar vesaire.
Tekrar yeni bir yangına müsaade etmemek için.
Aynen öyle ve geride kalan canlıların da orada, eee, iyi yaşaması için bizim için çok kıymetli. Bunları da yapıyoruz, eee, ve birçok şey yaptık. Eee, bu da bizim için çok önemli. Mesela, eee, bir şeyden bahsedeceğim. Yine ha, bu arada da gönüllüleri de Seydikemer'de gönüllüleri de biz sadece hafta sonunda kalmıyoruz. Gönüllülerimiz de hafta içi gidip oraları kontrol ediyorlar ve ben son gittiğimde, cumartesi günü gittiğimde bıraktığımız yerdeki yeşillikler, yemler yenilmiş ve ben çok mutlu oldum ve artık doğa da kendini yenilemeye başlamış.
Evet.
Bu da çok kıymetli bizim için. Çok mutlu olmuştum. Gördüm çünkü artık yanan bir, eee, ağacın kenarında yeşilliklerin baş Evet, eee, bunları gördük ve daha çok bizim için önemli.
Yeşillenmeye başlamış ağaçlar.
Biz elimizden geldikçe, eee, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yani, eee, şöyle söyleyeyim, geride kalan hayvanları bırakmayacağız. Çünkü onlar eğer, eee, bir siz de alandaydınız biliyorum ben, eee, söylemiştiniz. Eee, hiçbir şey kalmadı, yeşillik tarzı bir şey kalmadı. Çünkü orada geride kalan canlılar belli bir süreden sonra eğer besleme yapılmazsa aşağıya ineceklerdir. Bu daha, eee, o risk onlar için de riskli, araç kullananlar için de riskli olacaktır.
Riskli onlar için.
İşte biz bunu minimum noktaya düşürebilmek için, eee, şu anki çalışmalar bu şekilde devam edecek.
Peki hocam, gönüllülük esasıyla yapılan bir şey dediniz ve gönüllü olmak isteyenler için size katılmak, yani gönülden bu işi yapmak isteyenler için ne söylemek istersiniz?
Hı hı.
Yani katılmak isteyenlere.
Tabii ki ben çok mutlu olurum. Onları da bizimle birlikte olmasını çok isterim. Çünkü her zaman akıl akıldan üstündür mantığı vardır bende. Onların fikirleri de bizim, bizim için çok ama çok kıymetli. Tabii ki alanlara gelirlerse, onlar da bir cana eğer dokunurlarsa bu bizi daha çok mutlu ederler. Aynı şekilde biz Fethiye'de de beslemeler yapıyoruz. Eee, kedi ve köpekler anlamında. Çünkü sokakta canlarımız var.
Hı hı.
Eee, onlara da yemler veriyoruz. Eee, mamalar, eee, imkânları sunuyoruz. Tabii ki daha çok gönüllü olursa bizim için, bu bizim için çok kıymetli ve ben çok sevinirim.
Son olarak yani bu yangın bölgelerinde gördüğünüz durumlarla alakalı ve el uzatabildiğiniz hayvanlarla alakalı son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben, eee, şunu söylemek istiyorum. Onlar da bir canlı ve, eee, canlılara, eee, biz önem vermeliyiz, önemsemeliyiz. Evet, onların ağzı dili yok ama onlar bizden merhamet bekliyorlar. Merhametlerimizi elim onlardan çekmeyelim. Onları olabildikçe uzatalım ki, eee, daha çok hayvanlara ulaşabilelim derdindeyim her zaman. Eee, bu şekilde düşünüyorum ben. Yani, eee, daha iyi olacağını, eee, hayvanların aç kalmayacağını, eee, ve, emm, Bu farkındalıkla birçok insana eğer ulaşırsak en azından kendi bölgelerinde besleme yapabileceklerini düşünüyorum açıkçası.